Amerika'da bir statüyle bulunan kimseler eğer statülerini uzatmaları gerekiyorsa veyahut başka bir statüye geçmeleri gerekiyorsa statü değişikliği ve statü uzatma başvurularını yapabiliyorlar. Bu bizim de çok sıklıkla yaptığımız başvuru türlerinden bir tanesi. Bugün sizlere bu başvurulara ilişkin özel bir durumdan bahsetmek istiyorum. Bir müvekkilimiz bize geldi. Kendisi turist statüsüyle Amerika'ya giriş yapmış. Sonrasında öğrenci statüsüne geçmek için başvuru yapmış. Bu başvuruyu yaparken de bir tanıdığından yardım almış. Bu başvuruyu maalesef eksik göndermişler. Sonradan USCIS kendilerinden delil talebinde bulunmuş ve bu delil talebine ilişkin de eksik belge gönderilmiş. Müvekkilimizin başvurusu dolayısıyla reddedilmiş. Bu başvuru reddedildikten sonra müvekkilimiz bize geldi. Dosyasını inceledik ve dosyasında kullanabileceğimiz olağan dışı bir durumun olduğunu fark ettik. Tekrardan başvurusunu yaptıktan sonra yaklaşık 1-1,5 ay gibi bir süre içerisinde başvurumuza karar verildi ve başvuru onaylandı. Dolayısıyla müvekkilimiz statü dışı kalmışken, Amerika'yı hızlı bir şekilde terk etmesi gerekeceği bir durumdayken tekrardan başvurusunu yapabilmiş ve tekrardan statüsünü kazanabilmiş oldu. Dolayısıyla siz de her şeyden önce bu başvuruları yaparken eksiksiz tam yapmanız ve mümkünse bir avukattan hukuki yardım almanızı tavsiye ediyoruz. İkincisi, reddedilmiş bile olsa eğer olağan dışı bir durumunuz varsa bu reddedilme gerekçesinde buna dayanarak tekrardan bir başvuru yapılıp tekrardan statünüzü kazanabilirsiniz.